Evet çocuklar, kaplumbağalarla ilgili birkaç soru soracağım size. Hazır mısınız?
Evet.
Çocuklar, kaplumbağaları tehdit eden faktörler nelerdir sizce? Rümeysa.
Kaplumbağalar denizdeyken şişe atarsalar insanlar onu deniz anası sanıp yerler.
Evet, bu çok kötü. Başka? Tuğba? Evet, insanların kaplumbağanın kabuğunu çıkarıp süs yapması da bir tehdittir, değil mi? Kötü bir davranış. Evet, başka cevap vermek isteyen? Mesela suların kirli olması dedik. Başka? Ela?
Herkes oraya atarsalar ve kabukları kırılır.
Evet, şimdi diğer bir soruyu soruyorum. Kaplumbağaları hangi tehlikeler bekliyor? Rümeysa? Hangi tehlikeler bekliyor? Yusuf? Evet, diğer soruyu soruyorum. Kaplumbağaları dış tehlikelerden korumak için neler yapabiliriz? Ela? Ev yapalım. Başka? Ceylin? Ne yapalım? Nasıl koruyabiliriz kaplumbağaları? Yusuf, nasıl koruyabiliriz?
Onlara yemek vererek.
Evet, yemek verebiliriz. Emir, nasıl koruyabiliriz? Ne yapabiliriz? Çevreyi temiz tutabiliriz, değil mi?
Evet.
Evet. Peki kaplumbağalar ne kadar yaşar biliyor musunuz?
Hayır. Uzun süre.
Evet, Neva, ne kadar yaşarlar? Uzun süre yaşarlar, değil mi? Başka Ömer, kaplumbağalar ne kadar yaşar? Kısa mı, uzun mu? Evet, aferin sana. Peki kaplumbağalar nasıl beslenir çocuklar?
Kaplumbağalar
Hı hı.
otla ve
Otla.
sudaki suyla.
Sudaki neyle? Yosun mu yoksa?
Evet.
Evet. Nisa, başka neyle beslenir kaplumbağalar?
Yemekle.
Yemekle. Yusuf?
Sebzeyle.
Sebze. Ayberk?
Emir?
Et yerler.
Et mi yerler? Peki kaplumbağanın yaşam döngüsü hakkında ne biliyorsunuz çocuklar? Kaplumbağanın yaşam döngüsü nasıl olabilir? Çınar? Nasıl olabilir? Nasıl çoğalır yani kaplumbağalar? Evet Ela.
Yumurta.
Evet, yumurtayla değil mi Eda?
Üç tane
Peki çocuklar, kaplumbağa çeşitleri nelerdir?
Su kaplumbağası.
Evet, başka?
Kaplumbağası.
Kara kaplumbağası, evet.
Orman kaplumbağası.
Orman kaplumbağası. Ne kaplumbağası? Ne? Dışarı kaplumbağası. Tamam.
Ev kaplumbağası.
Ev kaplumbağası yani.
Orman kaplumbağası.
Güzel. Harika.
Ne dedik?